Kaynım oğlu Diyarbakır'da telefon açtı. Dedi yenge sizin ev satılmış. Bir sefer aldı adam aldı paranı. İkinci sefer nasıl evi yine satacaksın?
Hava sıcaktı, işten geldim, burada biraz uzandım. Uzandıktan sonra kalktım dedim. Başladı kimlik, e, adımı, soyadımı, doğum tarihimi, doğum yeri. Takak yavaş yavaş taşınak, paramız yoktu zaten. Öyle o şekilde tamamlamadan biraz işe koyduk içine, işine taşımadan dolandırıcılar götürdü.
Valla on iki yıl bu adam çalışmadı. on iki yıl hastaydı, hastanedeydi. Biz Diyarbakır'da oturuyorduk. Para nasıl ödenecek? Bu borç nasıl verilecek? Yani çocuklara üzülüyorum. Çok zordur yani. Diyeyim kimin neyin elinden ne koptuysa Allah rızası için yardım etsin bize. Başka yapacak bir şey yok. Ne diyor?
Bilezik bilezik altın falan borç ettik. Onları aldık, bir şekilde tamamlamaya çalıştık. Gün geldi belki kuru ekmeğe de muhtaç olduk ama belli ettirmedik buna. Mümkün olduğunca yani şey yapmadık. Babam üzülmesin dedik, bir şey olmaz. Hani üstümüz başımız da eksilsin, sıkıntı olmaz, yeter ki onlar artık yani bu saatten sonra artık sıcak bir yerde sıcak bir şey bir şekilde otursunlar diye.
Sözde onu aldık dedik taşınak evimize, nasip olmadı.